Hillet ise en yakın dost, en fedakar arkadaş, en güzel takdir edici yoldaş, en cömert kardeş olmayı iktiza eder diyor. Kardeşlerinize karşı böyle davranacaksınız siz. Onların faziletlerini alkışlayacaksınız. Kendi başarılarınla iftihar etmekten daha ziyade faziletleriyle iftihar edeceksiniz. Çünkü senin başarılarınla iftihar etmek, övünmek bir yönüyle gurur olabilir. Seni baş aşağı götürebilir. Tahdisi nimet mülahazasıyla o meseleyi tadil etmeye muvaffak olamayabilirsin. Bu da Allah'tandır diyemeyebilirsin. Şöyle içine bir yönüyle bir övünme hissi girebilir, bir gurur hissi girebilir. Ama maşallah kardeşlerimiz çok başarılı. Allah onları bu başarılarıyla daim kılsın, serfiraz eylesin demek. Onların başarılarını alkışlama. Hakikaten ben öyle yapamam ama mesela hattı öyle güzel ki, yazıları öyle güzel döktürüyor ki, beyanları öyle şahane ki, ifadeleri öyle mükemmel ki, iksir gibi kimin kulağından içeri girerse şayet kalbini harekete geçiriyor demesini bilmelisiniz burada. Dediği şeyde demiş bu da güzele benziyor ama fakat şu kusuru da var bunun. İşte o değil yani. Öyle değil yani. En küçük hizmetlerinde bile insanları alkışlamak lazım. Yani diyelim ki siz dünyanın dört bir yanında, şimdi öyle diyorlar, 140 ülke diyorlar. Önümüzde herhalde ki önümüzdeki sene içinde arkadaşlar bir 20 ülke daha ona hesaba katarlarsa herhalde 160 ülke olur. Şimdi 160 ülkeye girmiş, 160 ülkede diyelim okul açmış olacaksınız. 160 ülkeden de bir yönüyle kendilerini ifade etme adına sizin kültürünüzle, sizin değerlerinizle donanmış olarak sizin ülkenize dönecekler. Kendi dilleriyle veya sizin dilinizle sizi size anlatacaklar. Kültür değerlerinizi sizin önünüzde sergileyecekler. Siz bu kadar büyük bir iş, kocaman bir çarkı çevirmiş olacaksınız. Kocaman bir düzenin kurucuları olacaksınız. Bir tanesi de diyelim ki işte mesela ne diyelim Yunus Emre dernekleri kurmuşlar. 20 yerde 30 insana şurada, 40 insana şurada, 50 insana şurada dil öğretiyorlar bunlarda. Bazıları yaşlı, bazıları talebe. Katiyen bunu hafife almamak. Allah o kardeşlerimizden ebeden razı olsun. Hakka hizmet bir defineyi taşımaya benzer. Ne kadar eller ona yardıma koşarlarsa memnun olmak gerekir. Bir tanesi de 10 yerde 10 tane Kur'an kursu açmış. Hay Allah ebeden sizden razı olsun. Ne olmuş biliyor musunuz bu? Sizin 140 ülkede 1000 tane okulunuz var ya, şimdi 10 tane daha ne yapar bu? 1010 yapar. Birileri de 20 yerde 20 tane kurs açmış da ne yapar? 1030 yapar. Çok şükür elhamdülillah. Yahu 1000'i 1030 yaptık elhamdülillah.
Böyle bir kadir şinaslık hissiyle, civanmertlik hissiyle başkalarının da o mevzunu, o mevzudaki başarılarını kendi başarılarınız içinde, kendi başarılarınız gibi takdir ederek alkışlamak, insaflı müminin, izanlı müminin, vifak ve ittifaka açık duran müminin şiarı olmalıdır. Aidiyet mülahazalarından sıyrılarak biz meseleye böyle yaklaşırsak zannediyorum, meseleyi enaniyete, aidiyet mülahazasına bağlamadığımızdan dolayı başkalarında da öyle bir tepki hissi, reaksiyon hissi olmayacaktır. Biz, biz dediğimiz sürece başkaları da biz, biz diye seslerini yükseltmeye başlayacaklardır. Bu ortalıkta biz, biz diye bir ses duyulacaktır. Bilmem bizi biliyor musunuz? Çuvaldız gibi bir şeydir. Onlar çuvalların ağzına dikerler. Bu defa millete hep biz sokmuş olacaksınız. Kimseye biz sokmayalım. Bir iğnenin ucuyla bile incitmeyelim. O iğnenin batan ucunu kendimize doğru çevirelim, kendimize batıralım. Ve başkalarının kâkülü gülberlerini okşamayı da ihmal etmeyelim. Berhudar olunuz. El alem bir yerde açmış. Rıza ilahiye ne kadar muvafıktı bilemiyoruz. Zira ihlaslı bir zerre amel batmanlarla halis olmayana müreccahtır. Ben diyemem ki 1000 tane okul halisti dolayısıyla da çok büyüktü. Kim bilir belki sizin 10 taneniz bu 1000 taneye mukabil gelebilir demesini bilmelisiniz. Mümin böyle demeli. Mümin meseleye böyle yaklaşmalı. Kimsenin kuvve-i maneviyesini kırmamalı. Hizmete olan azimlerini kırmamalı. Onları yese atmamalıdır.